Evet, 2024 yılı bitmek üzere. Yeni yıla girmemize işte 1,5 saat gibi bir zaman var. Marketlerin yoğun olduğu yerdeyiz. Gördüğünüz gibi sakin, kalabalık yok. Zannederim herkes evlerinde televizyonların karşısına geçmiş programları izliyorlar. Biz de işte uçağımızı göstermeden olmaz. Şöyle bakalım. Çok sakin bir Boyabat akşamı var. Buradan dört yola doğru gideceğiz. Orada ne görürüz bilmiyoruz. Bir bakalım. Evet, görüldüğü üzere fazla trafikte fazla bir yoğunluk yok. Şöyle dönelim. Işıklar mevkisine doğru bakıyoruz. Sıradan bir gün, bir gece. İşte bir saatten fazla zaman var. 2005 2025 yılına. Dört yola doğru gideceğiz buradan. Evet, şu anda dört yol mevkisindeyiz. Adliye binası önünde. İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerimiz güvenlik önlemleri açısından araçlarda denetimlerini sürdürüyorlar vatandaşlarımızın güvenliği için. Tabii ki çoğumuz evlerinde çoluğuyla çocuklarıyla birlikte yılbaşı kutluyorlar. Emniyet güçlerimiz de onlar görevleri gereği eşleriyle çocuklarıyla beraber olamıyorlar. Görevleri başındalar. Kendilerine bizim güvenliğimiz için yaptıkları bu çalışmalar dolayısıyla müteşekkiriz. Teşekkür ediyoruz.
İyi günler.
İlçemizin dört yol mevkisindeyiz. İşte yeni yıla bir saat kala bir zaman var. Sakin, her zamanki gibi vatandaşlarımız evlerinde, daha çok tabii ki yolda olanlar da taşıtlarıyla hareket halinde. Şöyle Evet. Şöyle bakıyoruz. Gördüğünüz gibi trafik gayet sakin. Emniyet görevlilerimiz gerekli kontrolleri yapıyorlar. İleride biraz önce gördüğümüz gibi. Evet. Evet, daha önce biz buraya Stadyum Caddesi diyoruz şu anda gördüğümüz yere. Ama bu caddenin adı değiştirildi. Hacı Ergin Gürbüz Caddesi olarak değiştirildi. Onu da buradan ifade etmiş olalım. Buradan köprü başına doğru giden yol var. Ve buradan aşağı doğru gideceğiz. Yani köprü başına doğru. Orta Çarşı'ya da bir girelim. Bizim Orta Çarşı'da bir hareketlilik var mı? Zannetmiyorum ama yine de bir gidelim bakalım. Evet, hep emniyet güçlerimiz hareket halinde sürekli. En ufak bir şikayeti diyelim de değerlendirip anında olay yerine ulaşıyorlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Yani çünkü herkes evindeyken onlar görev başındalar. Bir bakalım, kuru yemişçilerimiz sabahtan akşama kadar biraz yoğundu. Artık bu saatte işleri bitmiş. Temizlik çalışmasını yapıyorlar. İşlerini kapatma çalışması yapıyorlar. Kendilerine kolay gelsin diyoruz. Gördüğünüz gibi sokaklar bomboş. Şurada burada bir tat oteli var. Şöyle bakıyoruz. İsterseniz buradan Orta Çarşı'ya doğru girelim. Bu Orta Çarşı çok karanlık ama bakalım yine de. Burası da Kasaplar Çarşısı, çoğumuz biliyor. Ancak o eski hali yok. Yani yoğunluk yok demek istedim. Şöyle bir bakalım. Bu saatte kim olur burada? Tabii ki kimse olmaz. Şöyle baktık.
Şu anda Orta Çarşı'dayız. Orta Çarşı. Tüm dükkanlar kapalı. Burayı da tabii ki çoğumuz biliyor. Kamera sistemiyle izleniyor. Herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için biz de böyle geçelim. Diyeceksiniz ki tamam, kimse yok, dükkanlar kapalı. Yeter bu kadar görüntü. Biz de yeter diyoruz. Evet, bir de Orta Çarşı'nın farklı yönünden bir görüntü alalım dedik. Hiç kimse yok. Dükkanlar zaten kapalı. Yani 10, 11 bu saatte kimseler olmuyor. Tabii ki biraz önce bahsettiğimiz gibi kamera sistemiyle de izleniyor. Burada Orta Çarşı'nın biliyorsunuz Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında büyük bir yangın geçirdikten sonra İtalyan mimarisiyle yeni dükkanlar yapılmıştı. O dükkanların yapılışı da neredeyse 100 yıl geçti aradan. Burada restorasyon çalışmaları var. Çoğu dükkanlar yapıldı. Örneğin bir tanesini gösterelim şöyle. Tabii ki tarihi dokusu bozulmadan yapıldı. Daha henüz çoğunluğu da yapılmadı. Yani restorasyon çalışması yapılmadı. Evet, burada tarihi Kemal Dede camimiz var. Şimdi ışığımız, yani kameranın ışığı olmadığı için net olarak görülmediğini siz de zaten hissediyorsunuz. Ama tarihimizi, camimizi göstermeden de geçmeyelim buradan. Restorasyon yapılarak ilk özel durumuna getirildi. Buradan nereye gidilir? Buradan işte postane, oradan köprü başına doğru iniliyor. Evet. Burayı hepimiz biliyoruz. Zafer Oteli ve karşısında da evet restorasyonu yapılmış tarihi binamızın görünüşü. Aslında bu çok önemli. Eğer bu restorasyon çalışmaları yapılmasaydı yani belki göçecekti. Daha kötü bir görüntü sunmuş olacaktık size.
Evet. Tabii ki bu restorasyon çalışmasını başlatan başkanımız Şefik Çakıcı'yı da burada unutmayalım. Nazım Maviş Sayın Milletvekilimiz ve önceki belediye başkanımız Şefik Çakıcı'nın da büyük emekleri var restorasyon için. Ancak ekonomik durumlardan doğru tam olarak henüz daha tamamlanmadı restorasyon. İnşallah tamamlanır diyoruz. Biz de böyle bu şekilde nereye geldik? İşte PTT yani postanenin önüne doğru geldik. Şöyle bakalım. Evet, buradan Kalebağı'na doğru geçen yol var. Evet. 2025 yılına çok az bir zamanımız kaldı. Neredeyiz? Boyabat Köprübaşı'ndayız. Buradan dört yol tarafını görüyoruz. Şöyle de baktığımız zaman da burası da işte Köprübaşı dediğimiz mevkideyiz. Defalarca söylediğimiz gibi sakin. Herhangi bir Boyabat'ta olumsuzluk yok. Emniyet güçlerimiz görev başında. Tabii bu arada jandarmamız, sağlık ekipleri, 112 ekipleri de, karayolları ekiplerimiz de onlar da tatil yapmıyorlar. Görevleri başındalar. Onlara da kolay gelsin diliyoruz. Belki unuttuğumuz, tabii sağlık çalışanlar demiştik. Unuttuğumuz çalışanlar varsa da kusura bakmasınlar. Onlara da kolaylıklar diliyoruz. Evet, gece yarısında işte ilçe kaymakamlığımız, belediyemiz ve tabii ki kurum dairelerin bulunduğu kent meydanındayız. 2024'ün son görüntüleri diyebiliriz. Evet, biz de evimizde oturmadık. Öyle bir görüntü çektik. Sizler için olumsuz bir durum yok. Vatandaşlar sakin. Öyle.
Yeni yılın kutlu olsun abi.
Gençler merhabalar.
Abi bizi çekme be. Sansür atarsın abi.
İyi yıllar. Evet, emniyet güçlerimiz de yeni yılda söylemiştik. Adım adım çarşımızın içerisinde bir olumsuzluk yaşamamak için güvenlik önlemlerini devam ettiriyorlar.
Evet, bazı ufak tefek şikayetler üzerine emniyet güçlerimiz de olay yerinde görevlerini yapıyorlar. Artık 2025'e girmek üzereyiz. Arabada çarpmasın bana. Evet, tabii ki normal yani yeni yılda yılbaşı gecesinde ufak tefek olaylar oluyor. Emniyet güçlerimiz de burada görüldüğü gibi yatıştırma görevini yapıyorlar. Görevlerini. Evet. Gezdik dolaştık yine dört yola geldik. 2025 yılına 5 dakika gibi bir zaman kaldı. Biz de öyle. Herhalde 2025 yılına dört yolda gireceğiz. İlçemizin güzel yeri dört yolda gireceğiz. Şöyle bakıyoruz. Burası Hacı Ergin Gürbüz Caddesi. Tabii ki biraz akşam gece vakti olduğu için görüntülerimiz net olmayabilir. Onun için bizi anlayışla karşılayacağınızı umuyorum. Yine ileride emniyet güçlerimiz kontrollerini yapıyorlar. Evet. Yine burada da emniyet güçlerimiz yol güvenliği için, vatandaşlarımızın güvenliği için görevleri başındalar. Evet, 2024 yılı sona erdi. Boyabat 4 yol mevkisindeyiz. 2025 yılına girmiş bulunuyoruz. Gördüğünüz gibi 4 yol sakin. Yani bu akşam tüm emniyet güçlerimiz, sağlık ekiplerimiz, 112, karayolları görevleri başındalar. Boyabat'ta herhangi bir olumsuzluk yok. Gördüğünüz gibi Boyabat 4 yolda olduğumuzu tekrardan söylüyoruz. Yollar boş, sakin. Herkes evlerinde artık kutlar kutlamaz onu söylemeyelim.
Ancak 2025 yılına girdik. Ben Mahmut Coşkun olarak 2025 yılının ilçemize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Barış içinde, huzur içinde, ekonomik olarak da daha iyi şartlar içinde geçirmemizi temenni ediyorum, diliyorum. Herkese, tüm izleyicilerimize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. 2025 yılı tekrardan ülkemize hayır getirsin, uğurlu olsun. Saygı ve sevgilerimle hoşça kalın diyorum. Evet, 2024 yılı sona erdi. 2025 yılına girdik. Hem de bir yarım saatte zaman geçti.
2025'in hayır, sağlık, bereket, para.
Şahin Pastanesi çalışanları da burada 2025'e girişi kutladılar. Kendilerine de ne diyorum? İyi yıllar diliyoruz. Bol kazançlar diliyoruz Şahin Pastanesi'nde. Söylemek istedikleri bir şey varsa da buradan dinleyebiliriz.
İyilik her zaman kazanacak hocam.
Evet, <laughs> ne diyorsunuz? Evet, 2025 yılına girdik.
Hocam 2025'ten bereket, sağlık. Yani mutluluk bekliyoruz artık ya. Yeter, sıkıldık ya. Değil mi?
Evet, evet, biz de hem Şahin Pastanesi hem Boyabat'taki tüm vatandaşlarımıza, esnaflarımıza 2025 yılının hayırlı olmasını diliyoruz. Bol bereketli kazançlar sağlamasını diliyoruz diyelim. Hoşça kalın.
Sağ olun hocam. Hayırlı akşamlar. Çok sağ olun.